Ah!
Lan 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 uzaktan sniper sıkıyor.
Adam şurada lan adamı vurun onu.
Ne oluyor lan?
Kötü aşağı düştüm ya.
Kaçıyor herif bak aşağıda.
Vay bo. Çok kötü düşen bak.
Bunu atıyorum alın.
Nerede?
Geliyorum bir dakika.
Heh, gördüm.
Ha.
Ya
Şurada. Şurada. Kırdım.
Nerede? Bir daha işaretlesene, göremiyorum tam.
Nerede lan? Şurada. Tam onun arkasında. Bir takım daha geliyor. Dikkat edin.
Bunu uçayım mı lan Arjel'le?
İndi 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 indi.
Patlattım arabasını çünkü.
Ya.
Beyler.
Öldü.
Arabanın anası ağladı beyler.
Kırdım.
Lastik gitti.
Biraz da.
Lastik gitti.
Tepede. Ha di.
Ya baydan da sıkıyorlar ya.
Di. Bence ayrılalım buradan bu arada söyleyeyim.
yedim yedim.
Ya aga iki yerden vuruluyorum ya.
Hadi la gidek şuradan.
Bak burada kalırsak öleceğiz bu arada.
Ulan nasıl?
Geri çekilek.
Ölmeyiz de nasıl gideceğiz?
Ya şuradan gel gel. Dinle be.
Aha adam orada, adam orada. Ha şeymiş lan bot.
Yukarı çıkalım bir tık yukarı, evet.
İki sen dinleseniz var ya.
Geliyor adam geliyor. RC'li çıkar.
Gelsin.
Aynen.
Şurada pusalım gel. Çık. Üstteyiz zaten.
<laughs>
Ama patladı böyle. Ama amına koyayım için.
Ammo lazım beyler.
Nereden sıkıyor? Taşa zıpla abi.
Uçmadım ki, yürüdüm ben.
Birazcık şey uçuluyor. Birazcık ama.
Beyler Milo nerede diyor bak, Milo neredesin diyor. Dikkat edin.
Burada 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 yukarı gelmiş, adamını kaldıracak.
Ya Allah'ım ya.
Siktir ya. Bok yedik.
Düştü. Uy uy.
Düştü. Düştü.
Ne yaptın lan? Air attım oraya.
Yes yedim.
Nice. Abi sen biraz safe kal. Ben sana geliyorum. Tamam.
Beyler ben bir şey yaptım. Şamil benimle gel.
Burada aşağı.
Burada burada burada.
Baksanıza bana. Hızlı yer değiştirmem lazım. Mayın için.
Geldi geldi bak.
Hoppa. Sıkın sıkın.
Oy! Oy!
<laughs> Ezdim birini.
<laughs>
Bir daha ne oluyor?
<gasps>
Oy!
<laughs> Ay. Oğlum.
Oo biri.
Ne oldu sana?
Vallahi bot diyesim geldi ama bot böyle vurmaz.
Bot bot.
Sıkıyor. Bot mu?
Bot bot aynen.
Bot olabilir.
Solda gösterir.
Canın az.
Nerede? Allah, araba gidecek.
Premium pek dosttan.
İn aşağı o zaman. Nereye gidiyorsun?
Arkaya bırakacağım adam sıkmasın diye.
Lan nereye gidiyorsun? Ah.
Bilmiyorum oğlum o.
Gel.
You world class noob. Yeah, every time you lose, we have to be a cheater, yeah? Uh-huh. Yeah. Yep. Yep.
Kürdaş.
I'm swimming away from him.
Nereden geliyor bu mermi?
Yeah, sure, man.
I cry you fucking moron.
Sure. Yeah.
O sniper.
UK house fucking idiot.
İki takım ama şey, iki kişi.
Nereden? Spotlar mısın yerlerini?
Of course. Yeah. Thank you so much, man. Enjoy your day. Sure, man. Sure, I'm cheating, yes.
Back to lobby motherfucker, back to
Nereden sıkıyor?
Instead of calling somebody a cheater.
lobby.
No, I'm not gonna fucking shut up, you dumbass.
Kulede mi?
Gördüm. Şeydi, Lighthouse'da.
It's not fucking England. You can't call me a foreigner, you fucking idiot. You're in my lobby.
Bomb drone, bomb drone.
It's my home.
Ben attım ben.
Sit down. Here's some freedom for you, you fucking asshole.
Atladı atladı.
<laughs> Jumping onto me? What a fucking strategy, man.
Oh shit! A rat!
Kim o?
Bakalım. Ben.
Ammo var mı Sertan?
Ney var mı?
Ammo.
Var var. Da buradan bir çıkmam lazım ya.
Valla.
Bilmiyorum ki. Şimdi de yok.
Bak burada.
Yeteneksiz.
Vuramıyor orayı, vuramıyor. Can't shoot.
Dur biraz biraz dolanacağım.
Abi şuradan vur.
Pencerenin içinden mi?
<laughs> Şarmuta. Hakan abi çantama bak.
Hamuda hamuda.
Hakan abi çantama bak.
Oo. <laughs> Yo,
Nasıl çantam?
Ne var lan, merak ettim.
ver abi.
Bakayım. Oha.
<laughs> Şizofrenim a**ayım ben biliyorum.
Hırsız ya. Adamın koleksiyon takıntısı var anasını satayım ya.